Aras Bulut İynemli yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Babasının adı Cengiz, annesinin adı Sevtap'tır. Oyuncunun Yeşim adında ablası ve Orçun adında abisi vardır. Abisi tiyatrocu, ablası da ses sanatçısıdır. Beşiktaş Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uçak mühendisliği okumaktayken oyunculuk yapmaya başladığından okulunu dondurdu. Koyu bir Beşiktaş taraftarı olan oyuncu iki bin sekiz yılında Arka Sokaklar, iki bin dokuz yılında ise Akasya Durağı adlı dizide konuk oyuncu olarak oynadı. Bir cips firmasının reklamında da oynayan oyuncu, başka bir reklam filminde İtalyan bir futbolcuyu canlandırırken yönetmen Zeynep Günay'ın dikkatini çekti. Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinin deneme çekimlerine çağrıldı ve deneme çekimlerinde başarılı oldu. Oyuncu Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde Mete Akarsu karakterini canlandırdı. Bu dizide senaryo gereği ilerleyen bölümlerde müzisyen olmuş ve İyi Düşün Taşın şarkısını coverlamış ve yine şarkılar bestelemiştir. iki bin on iki yılında çekimleri tamamlanan, iki bin on üç Mart ayında Türkiye gösterimine giren Mahmut ile Meryem filminde başrol oynadı. Ancak filmde Aras Bulut İynemli'nin oyunculuğu birçok eleştirmen tarafından beğenilmedi. iki bin on üç yılında Çağan Irmak'ın Tamam Mıyız adlı filminde başrol oynadı. Canlandırdığı İhsan karakteriyle beğeni toplayan oyuncu, iki bin on dörtte Sadri Alışık ödül töreninde Umut Veren Oyuncu ödülüne layık görüldü. iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında Muhteşem Yüzyıl dizisinde Şehzade Beyazıt olarak rol aldı. iki bin on beş yılında yapımcılığını Acun Medya'nın üstlendiği, başrollerini Hazal Kaya ile paylaştığı Maral En Güzel Hikayem adlı dizide oynadı. Ancak ilk bölümü beş Mart iki bin on beşte yayınlanan dizi yirmi bir Mayıs'ta sezon finali yaptı ve yayından kaldırıldı. Şu sıralar Çağatay Ulusoy ile birlikte başrolünü paylaştığı İçeride adlı dizide rol almaktadır. Senaryosu ve ilk bölümüyle çok beğenilen dizi için Aras Bulut İynemli'nin Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı dizide yakaladığı başarıyı gölgede bırakacağı söylenmektedir. Birçok reklam filminde de rol alan oyuncu genç yaşına rağmen birçok ödülün de sahibi olmuştur.